BTC hattından 14 yılda 4500'den fazla tankere ham petrol yüklendi. Faaliyete 2 Haziran'da başlayan ve resmi açılışı 13 Temmuz 2006'da yapılan Bakü-Tiflis-Ceyhan ham petrol boru hattının Türkiye tarafını işleten BOTAŞ International'ın Genel Müdürü Nadim Ekiz yaptığı açıklamada Mayıs ayı sonu itibarıyla 4500. tankere yükleme yaptıklarını, şu anda da bu sayının üzerine çıktıklarını belirterek yüklenen ham petrolün de 3 milyar 450 milyon varili geçmesiyle BOTAŞ International enerji sektöründe Türkiye'nin uluslararası alandaki yüz akı oldu, dedi. Madencilik sektöründe çarklar dönüyor. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Türkiye Maden Meclisi Başkanı İbrahim Halil Kırşan, Covid-19 salgını nedeniyle dünya maden endüstrisinde meydana gelen değişimler ve ülkemiz madencilik sektörünün salgından nasıl etkilendiği konusunda değerlendirmelerde bulundu. Ara verilen maden arama projeleriyle ertelenen maden yatırımlarının önümüzdeki yaz ayları ile beraber hızlı bir şekilde hayata geçirileceğini belirten Kırşan, salgın nedeniyle madencilik sektöründe yaşanan üretim kayıplarının ve ihracattaki gerilemelerin telafisinin mümkün olabileceğini, alınacak tedbirlerle hızlı bir toparlanmanın zor olmayacağını, ancak bunun yasal düzenlemelerle desteklenmesi gerektiğini, madencilik sektörünün en büyük özleminin ise çıkarılacak yeni bir maden kanunu olacağını belirtti. EPDK'dan akaryakıt şirketlerine fiyat uyarısı. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu son dönemde akaryakıt fiyat marjlarının olması gerekenin çok üzerine çıktığının tespit edilmesi üzerine şirketleri fiyatların makul seviyeye çekilmesi yönünde uyarırken fiyatların düzelmemesi halinde tavan fiyat kararı alınabileceğini belirtti. Gazprom'la Yunan Mytilineos arasında doğalgaz anlaşması yapıldı. Rus enerji şirketi Gazprom, Yunanistan'a doğalgaz sevkiyatı için Yunan enerji şirketi Mytilineos ile anlaşma imzaladığını bildirdi. Anlaşmanın 2020'den 2030'a kadar geçerli olacağı bilgisine yer verilen açıklamada Yunanistan'a sevk edilecek doğalgaz hacmine dair detay paylaşılmadı. Özbekistan'da yeni doğalgaz kuyusu bulundu. Özbekistan'ın milli enerji şirketi Özbek Neftgaz'dan yapılan açıklamada Kaşkaderya vilayetinin Talımarcan sahasında yapılan arama keşif çalışmaları sonucunda bölgede yeni bir doğalgaz kuyusunun bulunduğu kaydedildi. 3680 metre derinliğindeki kuyunun günlük 200 bin metreküp doğalgaz üretme kapasitesine sahip olduğu bildirildi.